Yıllardır şu kanalda yerli yani Türk dizilerini eleştiriyorum ama Hint dizileriyle beni tanıyanların sayısı da hiç azımsanmayacak sayıda. Hatta YouTube'a Murat Soner Hi yazıyorsunuz. Dizileri eleştirmiş olmama rağmen Hint filmleri 1, 2, 3, 4, 5 diye seri olarak aratmış insanlar. Ama 5 yoktu, şimdi ayağınıza geldi. Yani o kadar saçma sahne var ki 5. bölüme kadar gelebildik. Az sonra o sahnelere geleceğiz ama yerlisi, Hintlisi, Korelisi derken siz izleyip gülüp geçiyorsunuz ama ben bunları derinlemesine analiz edip defalarca izleyip öyle sunuyorum ya size. Akıl sağlığımı koruyabilmem için bana farklı bir şey daha lazımdı. Yani ya Galata Köprüsü'ne gidip amcalarla ve EYT'lilerle balık tutacaktım ya da arada bir ilgimi farklı yere kaydırabileceğim yeni bir kanal açacaktım. Ki bana ikincisi tabii ki daha mantıklı geldi. O yüzden de çok sevdiğim teknoloji konusunda yeni bir kanal daha açtım. Ya bu Hakkı Alkan var ya, adam hiçbir şeye inanmıyor, her şeyi çok şaşırıyor, İnanmıyorum falan öyle bir şeyler yapıyor ya. Dedim bu teknoloji olayı çok heyecanlı bir şey galiba. <laughs> Dedim ben de bir deneyeyim. Biz de gittik Belgrad Ormanı'nda kendi arabamı test ettik. Ha, aynısı bende de oldu ya. Oho. Aman tanrım. Kanalımızın adı Tekno Online. Evet, ben o kanalda bu kanalın işlerinden dolayı çok fazla gözükemeyeceğim. Genel olarak Doğan arkadaşımızı göreceksiniz ama ben de o kanalda ara ara görüneceğim. Açıklama kısmına bıraktığım linkten ya da aratarak o kanala ulaşıp bir de bir güzel destek olursanız ne güzel olur bize. Şu anda diğer kanalda da yeni video yayında. Dediğim gibi şimdilik hobilik ama daha sonra büyütebileceğimizi düşündüğümüz kanaldan gelelim bu kanala. Yine insanlar son videomuzun yorumlarında istiyorlar diye topluluk sekmesine yazdık. Gördüğünüz saçma Hint dizisi sahnelerini gönderin bana diye. Ben de zannediyorum ki insanlar sosyal medyada orada burada gördükleri sahneleri bana atacaklar. Millet bu Hint dizilerini izliyormuş ya. Biz de zannediyoruz ki bu Hint dizilerini seyredenler şirinler gibi bir şey. Yani var olduğu söylenen ama aslında var olmayan insanlar. Bir gün hepimiz iyi çocuk olursak onları da görebiliriz tadında. Bak mesela demişler ki bir garip aşkta romantik sahnelerde bir şekilde rüzgar esmesi, Kuşi'nin saçlarının uçuşması ve arkasındaki rabba ve müziği. Doğru söyleyeyim, bunları yazarken şeyde dediniz mi? Heh, hadi bakalım şimdi bul bu sahneyi. Hangi bölüm, kaçıncı dakika? Kurban olayım, bu sahneleri gökyüzünden melekler indirmiyor ki bana. Tövbe estağfurullah. 600 küsür yorum bırakılmış. Hiçbir sahneyi bulamadık. Üstüne ChatGPT'ye yazdık belki o bulur diye. Site çöktü. Yapay zeka link veriyor, link boş. Yani yapay zeka da bir <laughs> mesaj vermeye çalışıyor ama anlayana. Yani yardımcı olmaya çalıştınız tabii ki. Çok teşekkür ediyorum. Ve sonuç olarak Instagram'dan gelen sahnelerle ve bizim bulduklarımızla bu videoyu hazırlayabildik. Ama söyleyeyim, çok sert başlıyoruz. Çünkü bu sahnemizde bir yılan bir kadına önce bir çiçek atıyor. Kadın da ay diyor, ne kadar da romantik bir yılan. Bir dakika gülmeyin. Yani hakikaten çok romantik bir yılan ama. Çünkü daha sonra bu yılan kadını bir de alnından öpüyor. Bak görüyor musun adamların yılanlarını? Heh. Al bir de bizimkine bak. Olur olmadık yerlerden çıkıyor. Yalnız her videoda konu dönüp dolaşıp bu sahneye nasıl geliyor bilmiyorum ama Hint kardeşler de <laughs> az değil. Bu sahnenin de üzerine çıkmayı başarmışlar. Çünkü bu yılan bu kadını hamile bırakıyor ya. Heh, bunun olacağı belliydi ama. Bir önceki videomun sonunda bakın ne demişim.
Yapma yapma, yanarız. Bak bu yılan olayı artık çok sınırlarda geziyor, yanarız. Gördünüz mü bak? Dedim dedim inanmadınız.
He?
Şimdi uydurduğumu düşünüyorsunuz ama az sonra sahneyi görünce anlayacaksınız da işte insanın aklına durduk yere yılanlarla ilgili atasözleri geliyor. Da şu an hakikaten hiç yeri değil. Var ya hani şu tatlı dille ilgili olan. Yani yılanın da tatlı dillisi hakikaten fenaymış. Sus sus. O zaman hazırsanız şimdi yılandan hamile kalan kadının ultrason görüntülerini gösterelim size. Evet. İşte kadınla yılanın meğerse ikizi olmuş. İçeride hem bebek var hem yılan. Bebekte yapışık siyam ikizi gibi bir şey olmuşlar. Değil mi o? Bebeğin kardeşidir o. Kardeşidir ya. Yoksa ne? Ha. Ama bu hikaye size tat vermediyse şimdi sıkı durun. Çünkü kadın çocuklarının babası olan yılanı bir de aldatmıyor mu? Kadın bir gün denizden beş başlı yılan çıkınca o diyor tamam. Yemişim bir başlısını burada beşi bir yerde varken. Ama söz konusu Hint dizisi olunca yılanlar her şeyi yapabiliyor. Daha ne yapsın Murat, kadını hamile bırakmış, daha ne yapsın derseniz adamlarda uçan yılan bile var. Ama onu da geçtim, araba kullanan yılan bile var. Çocuk yapmaya aklı var, onu da bir zahmet yapıversin. Evet, işte o yüzden de yılanımız geçiyor bir arabanın direksiyonuna, önce vitesi takıyor ve arabayı bir kadının üzerine doğru sürmeye başlıyor. Ama mevzu bir Hint dizisi olunca bu da yetmiyor. Kadın da araba çarpmadan yere düşüyor. Çünkü bizde aldatmak neyse onlarda da düşmek o. Hatta bu düşme işinden o kadar keyif alıyorlar ki böyle tadını çıkara çıkara düşüyorlar. Bakın bu sahnemizde de bir kadın başka bir kadına çakıyor aduketi ve kadın başlıyor bir apartmandan aşağı düşmeye. Kadın düşerken sahneye yürüyerek bir avize geliyor. Evet, nasıl ki elin Amerikalılarının Wonder Woman'ı, Kaptan Marvel'ı, örümcek kadını varsa Hint kardeşler de avize kadın yapmışlar. Tabi deli deliyi görünce çomağını saklarmış. Diğer büyücü kadın da aşağı attığı kadını havada tutmak için bir büyü daha gönderiyor. E bir dakika, o kız düşmedi mi hala? Yo, o hala düşüyor öyle. Hatta o düşerken bir kız daha geliyor. Ve muhtemelen Türkiye'de "Nerede bunlar, nereye gittiler acaba?" diyerek seslendirilen kadın karakterlerimizi arıyor. Düşen kız? Ha, o hala düşüyor. Avize kadın büyücü kadına bıçakla yavaş yavaş yürürken büyücü kız da "Aman tanrım yüce Brahma adına şimdi ne olacak?" diye içinden düşünmeye başlıyor.
देर तो नहीं हो गई मुझे?
Ya düşen kıza ne oldu? O şey ya maşallah Topkapı Tuzla hattı 500T gibi. Anam git git bitmiyor derken yaklaşık 10 dakika önce büyücü kızın attığı ikinci büyü en sonunda kıza yetişiyor ve kız kurtuluyor. Bu aslında nasıl bir şey biliyor musunuz? Bizde de biri bir şey yapar da tutarsa herkes ondan yapıyor ya. Bir tane psikolojik dizi tuttu diye bütün ekranlar manyak doldu. Ha işte bunlarda da zamanında birisi yerçekimi kanununun anasını ağlatmış. Diğerleri de demiş ki bizim neyimiz eksik. O yüzden bakın bu sahnemizde de bir kadının elinden yere bir kalem pil düşüyor. Kalem pil ya, kalem pil yani Bundan nereye gelebiliriz değil mi? İşte o kalem pile kadının bir tanesi basınca ayağa kaymıyor mu? Kadın dengesini kaybedip düşerken yanlışlıkla bir kızın elindeki tepsiye alttan laps diye vurmuyor mu? Tepsi havada laba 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 dönerken iki kız tepsiye bakmaya başlayıp da kızlardan biri de sen çekil ben tutarım demiyor mu? Ve kız başlıyor heyecanla tepsinin düşmesini beklemeye. Tabi 50 kiloluk kız yarım saatte düştü. Gayet normal. Tepsi dönüyor, dönüyor. Kız da frisbee atılmış labrador gibi tepsinin gelmesini bekliyor. Hint dizisi tabi bu, gelmiyor hemen ve diğer kız hayır ben tutacağım onu derken diğer kızı itiyor ve Kemal Paşa tatlılarının durduğu bir tezgahtaki unlu çiçeklere kafayı gömüyor. Bakın şimdi bu bizim için ne olacak, tamam bir tezgaha kafasını vurdu gibi bir şey olabilir ama kız muhtemelen kafayı buraya çarparak bu oğlanla nişanlanmış oldu ha. Tabii onlarda öyle bir adet var. Mesela buradan böyle ortadan ayrılmış saçlarınızın tam ortasına kırmızı bir toz sürerseniz evlenmiş oluyorsunuz. İşte bu yüzden Hint dizilerinde kazayla evlenebiliyorsunuz da. İşte bakın bu sahnemizde de adamın biri yerdeki suya basınca birden ayağa kayıyor ve az ilerideki kızın yanlışlıkla üzerine doğru düşerken elini yanlışlıkla bu kırmızı toza daldırıyor. Bir de yanlışlıkla kızın saçının ortasına sürmüyor mu? Hay Allah, böylelikle yanlışlıkla evlenmiş oluyorlar. Hayır yani şimdi insanların kültürleriyle de dalga geçiyormuş gibi olmayalım ama bu dizilerle gösterilen şey tam olarak şu. Hani böyle çok çalışanın olduğu şirketlerde elemanlar derler ya. Arkadaşlar bakın bu kupa benim, böyle işaret koyuyorum ha. Ha işte dizilerde gösterildiğine göre adamlarda evlilik bu kadar kolay. Tabi durum böyle olunca da bu sahnedeki kızımız tam bir adamla evlenecek. Tam adamın boynuna çelengi takıyor. Arkadan başka bir adam gelip adamı itiyor. Kız da çelengi kocası olacak adama değil bambaşka bir adama takıyor. Adam da başka bir çelengi kıza takarken kız da takıyorlar bana diye hayretle olanları izliyor. Adam bir de gidip kırmızı tozu alıp kadının saçının arasına pirinç diye sürünce kadın da adamın olmuş oluyor. Bu ne ya böyle ebelemeç gibi? Ebe ebe. Neyse artık. Murat, yok mu bu videoda öyle perdeyle merdeyle uzun bir şeyle boğulan? Olmaz olur mu? Elbette var. Ama bu hepsinden başka. Bu sahnemizde de bir adam telefonla konuşurken yine yerdeki bir suya basıp ayağa kayıyor. Bunlar da ne yapıyor? Sokak köpeği gibi yere işeyip işeyip kaçıyorlar mı? Ne yapıyorlar derken adamın elindeki telefon havaya uçup tavandaki pervaneye dolanıyor. Ve tabii ki o kablo da adamın boynuna dolanıyor ve adam böyle gidiyor değil mi? He yok. Ahizenin değil, telefonun duvara takılı olan kablosu dolanıyor. Tabii şimdiki gençler bilmez o kabloları da işte kablo dolanıyor. Ahizenin kablosunu pervane çekiştirirken telefonun duvara takılı olan kablosu da duvara doğru çekiliyor. Tabii pervaneden bir çekilme olunca Hindistan Telekom Müdürlüğü'ndeki memurlar da diyor ki aha yine biri boğuluyor. Dur o zaman fazla can çekişmesin diyerek onlar da telefonun kablosunu Telekom Müdürlüğü'nden çekmeye başlıyorlar. Bakın yanlışlıkla bavulun içine düşüp yanlışlıkla havuza atılan kadını acık sıksam mantığa kavuştururum, fizikle açıklarım. Ama bu hakikaten ruh hastalığı. Bu artık fantazi.
Bakın şimdi fantazi ya da fantezi deyince aklıma Hint işi örümcek kadın geldi. Yok yok, bunun gibi bir şey değil. Tövbe bismillah. Bunun üstü insan, altı örümcek. Ya madem internetten bir 3D model buldunuz, kadının altına koydunuz da örümceğin ağzının nereye geldiğine insan bir dikkat eder değil mi? Tamam, kapa kapa kapa. Kurban olayım, tel bastı. Son zamanlarda Marvel'da çok kötü görsel efektler olduğu konuşuluyor ya. 10 sene önceki görsel efektler sanki daha da iyiydi diyoruz. Heh, işte onun sebebi de bu örümceği yapan adamlar ha. Adamlar bunları yapa yapa daha iyisini yapmayı öğrendiler. Hollywood'da daha ucuz işçilik diye onları seçtiler. Ama insan eninde sonunda özüne dönüyor demek ki. Neyse işte kadın madem örümceğe dönüştüm o zaman bir de ağ atayım diyor ve ağ nereye attığına şöyle hallenerek bakıp üstünü de yok edip gitmeye başlıyor. E o ağ niye attı o zaman? Ya kadın örümcek oldu, oraya mı takılalım? Ya bir millet düşünün. Dizilerindeki kadınların yarısı hayvan. O yüzden erkeklerde hep bir endişeli bir hal var fark ettiyseniz. O da şey, hani bir kadınla sevgili olduk ama lan timsah mı çıkar, örümcek mi çıkar, yılan mı? Hakikaten zor yani, tedirginliğe bak. Kadınların geri kalanı da o kadar ponçik ki motora binip aya gidiyorlar. Hamare bittah diyor, hop aya sert iniş yapıyor.
हमारे बेटा।
Bak daha biz yapamadık ha. Ya zaten bu Hint dizilerini izlerken insan bir süre sonra gerçeklik algısını kaybediyor. Şey gibi hani birinin deli olduğunu bilirsiniz de artık yaptığı hiçbir şey size batmaz ya. Kendini araba zannedip böyle düt düt diye geçse bile ya bırak ya deli işte falan deyip geçersin. Orada da öyle bir normalleşme olmuş herhalde. İşte ben de yerli dizileri konuşurken tam da bundan bahsediyorum. O zaman videoyu son bir sahneyle kapamak istiyorum ama ses kayıt cihazımızın pili bitmiş. Onu bir değiştireyim ben. Ondan sonra şey yapacağım.
ये रिश्ता निभाना।